Çok utanıyorum. Korkunç sırrımı annem öğrendi. Bu tam bir rezalet. Her şeyi sırasıyla anlatacağım. Adım Ben ve ben 11. sınıfa gidiyorum. Her zaman aktif ve başarılı bir öğrenciydim. Çok çalışkandım. Konferanslara, yarışmalara katılırdım ve öğretmenler tarafından saygı görürdüm. Hiçbir kötü alışkanlığım yoktu ve arkadaşlarımın anneleri beni iyi bir çocuk ve harika bir arkadaş olarak örnek gösterirlerdi. İtiraf etmeliyim ki gerçekten de öyleydim. Çocukluğumdan beri annem babam beni sevgiyle yetiştirdi ve en önemli şeyin eğitim ve kendime olan inancım olduğunu söylediler. Zekiysen ve yeteneklerine güvenirsen hayalini kurduğun her şeye ulaşabileceğimi söylediler. Bu tutum bizi her zaman ileriye taşıdı. Kimseyi kıskanmadım. Elimden geldiğince yardım ettim ve destekledim. Bu şekilde yaşayarak ve üniversite hayalleri kurarak okula gittim. Ama kimsenin bilmediği bir sırrım var ve bunu kimseye söyleyemem. Çünkü yaptığım şey çok utanç verici. Sırrımı yıllarca kapalı sandıkta sakladım. Kimse okuldaki en iyi öğrenci olan benim şeyi sevdiğine inanmazdı. Muhtemelen sırrımın ne olduğunu merak ediyorsunuz. Tahminlerinizi yorumlara yazın. Videonun sonunda doğru cevabı bulacaksınız. Bir sabah erkenden okul müdürü sınıfımıza geldi. Çok üzgündü. Müdür önceki gece huzur evinde karantina olduğunu ve orada yangın çıktığını söyledi. Kimsenin yaralanmaması ve yangının zamanında söndürülmesi iyiydi. Ancak binanın ana kısmı tam olarak yatak odalarının bulunduğu yer yanmıştı ve şimdi kimsesiz neneler ve dedeler bina onarılıncaya kadar boş odalarda uyumak zorunda kalacaklardı. Müdür enkazın kaldırması konusunda yardımımızı istedi. Kasabamız küçük olduğu ve nüfusu da küçük olduğu için tüm şehirdeki itfaiye ve polis bunu yapmakta yetersiz kalıyordu. Çocuklar şevkle yardım etmeyi kabul ettiler ve okuldan hemen sonra hepimiz sınıf olarak huzur evine gittik. İtfaiyeciler çoktan bahçede çalışıyordu. Yangından dolayı binanın çoğu yanmış, çatıdan geriye neredeyse hiçbir şey kalmamıştı. Molozları temizlemeye başladığımızda huzurevi çalışanı tüm binayı tamir etmek bir yana çatıyı dahi tamir edecek paralar olmadığını söyleyerek gözyaşlarını zor tuttu. Ancak bir mucize umut edeceklerini, hava ılıkken huzurevi sakinlerinin korkmaması ve endişelenmemesi gerektiğini söyledi. Kızlar alanı temizlerken erkekler birbirlerine ağır levhaları ve çatının bir kısmını kaldırmada yardım ettiler. Mola verdikten sonra yorgun bir şekilde yere oturduk. Dadı olarak çalışan o nazik kadın bize soğuk limonata getirdi. Bardağımı bitirdikten sonra bina çevresinde biraz yürümeye karar verdim. Binanın etrafından geçerken Pencerelerden birinde tekerlekli sandalyede oturan yaşlı bir kadının hüzünlü ifadesini gördüm. Uzağa bakıyor ve eski yırtık bir battaniyeye sarılıyordu. Onun için çok üzüldüm. Diğer yaşlıları da inceledikten sonra neredeyse gözyaşlarına boğuldum. Herkesin çok üzgün ve kaybolmuş bir görünümü vardı. Nedenini bilmiyorum ama o an uzun süre kafamda yer etti. Bu insanlara yardım etmek için ne yapabileceğimi düşünmeye başladım. Düşündüm, düşündüm ve buldum. Eve geldim ve eski hobime tekrar başladım. Aslında örgü ördüğümü onu bana öğreten büyük annem dışında kimse bilmiyordu. Evet, şaşkınlığını hayal edebiliyorum. Ama bu gerçekten doğru. Ben küçükken ailem sık sık beni büyük anneme bırakırdı. Onunla birlikte bahçeye sebzeler ekiyorduk, mantar toplamak için bisikletlerle ormana gidiyorduk ve genel olarak onunla çok eğleniyorduk. Büyük annem her akşam battaniye ve çorap örüyordu. Onları kimin için ördüğünü merak ediyordum. Anneannem aileleri olmayan büyüyen çocuklar için ördüğünü, bu ürünleri yetimhaneye verdiğini söyledi. Yardım etme fikrini o kadar çok sevdim ki büyük annemden bana nasıl örüleceğini öğretmesini istedim. Bunun bir erkek işi olmadığını söyleyerek direndi. Ama onu ikna ettim ve kısa sürede örgü örmeyi öğrendim. Birlikte bir düzine bebek battaniyesi ördük. Çok mutlu olmuştum. Ve şimdi birkaç yıl sonra örgü iğnelerini tekrar elime aldım. Çünkü herkesin huzur evinde sıcak yeni bir battaniyeye sahip olmasını istedim. Her gün yemekten sonra odama gidip ödevimi yaptım. Sonra birkaç saat boyunca battaniye ördüm ve bitmemiş kreasyonlarımı bir kutuya koyarak yatağın altına sakladım. Ailemin beni her konuda desteklemelerine rağmen beni sert yetiştirdiklerini ve özellikle annemin erkeklerin battaniye örmek yerine boks, futbol veya satranç oynamaları gerektiğine inanan birisi olduğunu belirtmek isterim. Bu yüzden hobimi herkesten sakladım. Günler geçtikçe huzurevi ile ilgili son haberleri sınıf arkadaşlarımdan aldım. Öğrendiğime göre yardımsever insanlar onarımlar için para toplamış ve çok yakında bina normal şekline dönecekmiş. Çok mutluydum ve battaniyelerimi sunmayı dört gözle bekliyordum. Bir hafta sonu her zamanki gibi yemekten sonra örgü iğnelerini elime almaya karar verdim ve odama çıkıp kapıyı kapatmayı unutarak hızla odaya girdim. Şevkle işe koyulduğum anda aniden kapı ardına kadar açıldı ve annem içeri girdi. Önce bana baktı, sonra örgü iğnelerine ve ipliklere baktı. Ne söyleyeceğini bilmeden sessizce şok içinde durdu. Uzun zamandır tuhaf davranışlarım olduğunu söyleyerek başını kavradı ve akşam yemeğinden sonra neden her gün kendimi odama kapattığımı ve kimsenin odaya girmesine izin vermediğimi merak ettiğini söyledi. Bir kızla konuştuğunu ya da bir şeyler okuduğunu ya da belki bazı kötü filmler izlediğini sanıyordum. Ve sen Görünen o ki örgü örüyorsun. Battaniyeler, çoraplar asla tahmin edemezdim. Annem ayrıca bütün erkeklerin erkek olduğu gibi davrandıklarını söyledi. Sadece kendi oğlu oturmuş anneanne gibi örgü örüyordu. Oğlu gibi olmayan doğru hobileri seçen mahalle çocuklarını bana örnek gösterdi. Tüm bunları hangi amaçla yaptığımı açıkladığımda annem benim için endişelendiğini ve alay konusu olmamı istemediği için hobimden kimseye bahsetmememi istedi. Onaylayarak başımı salladım. Birkaç gün geçti ve battaniyelerim hazırdı. Her şeyi çantalara koydum ve annemden beni huzur evine getirmesini istedim. Hedefimize yaklaştıkça kalbim o kadar hızlı çarpmaya başladı ki çok gergindim ve endişeliydim. Girişte derin bir nefes aldım ve annemle içeri girdik. Huzurevi personeli o kadar mutlu oldu ki gözyaşlarını tutamadılar. Devlet tarafından tahsis edilen fonların gerekli eşyaların satın alınması için son derece yetersiz olduğunu ve önümüzdeki tatiller için battaniyelerimin en güzel hediye olduğunu söylediler. Her büyük babaya, her büyük anneye gittim ve bir battaniye verdim. Bana çok minnettar oldukları gözlerinden resmen okuyabiliyordum. Kelimeler olsa bile her şey açıktı. Huzur evinden ayrılırken annem ve ben arabaya bindik. Her biri kendi düşüncelerimiz içinde sessizce eve gittik. Bahçemizde arabayı park eden annem elimi tuttu. Sözleri için özür diledi ve benimle çok gurur duyduğunu söyledi. Bugün iyiliklerin alay edilemeyeceğini ve sadece kızların veya erkeklerin yapabileceği hiçbir şeyin olmadığını anladı. Neyi beğeniyorsanız onu yapın. Şarkı söyleyin, oynayın, resim yapın, dans edin. Kim olduğun, kaç yaşında olduğun önemli değil. Önemli olan yaptığınız şeyin size mutluluk getirmesidir. Eve yürürken gülümsüyordum. İyilik yapmak çok kolay. Sadece istekli olman yeter. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve kanalımıza abone olun.